Sayın Genel Başkanım, sevgili misafirler, ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, hoş geldiniz. Yıl bin dokuz yüz yirmi. Bursa kendi halinde sakin, rahat, huzur içinde bir şehirdir. Lakin memleketin dört bir yanını düşman sarmıştır. İzmir'den yola çıkan Yunan ordusu adım adım şehre yaklaşmaktadır. sekiz Temmuz sabahı Yunanlılar İngilizlerin de desteğini alarak şehri işgal ederler. Türk bayrağını indirip yerine Yunan bayrağını asarlar. Osman Gazi Hazretlerinin türbesine Yunanlı kılıç saplamıştır. Camiler Yunan askerlerinin eğlenmek için attıkları bombalarla inlemektedir. Nilüfer Sultan'ın türbesi harap bir mezarlık haline getirilmiştir. Şehit edilen kahraman Bursalıların başları ağaçlara asılmıştır. Öyle bir mezalim ki hamile kadınların karınları kılıçlarla deşiliyor, çocuğun cinsiyeti üzerine bahisler oynanıyordu. İşgal, çevre, köy ve kasabalardaki kadınları harekete geçirmiştir. Ayşe Ana, kadınlar olmadan bu savaşın asla kazanamay- kazanılamayacağına inanmış ve bu kadın kahramanlar vatanları için ölümü göze almışlar ve erkeklerinin yanında yer almışlardır. Kahramanlık destanları, hikayeleri, şiirleri dilden dile dolaşmaktadır. Biz de bunları eli öpülesi annemden dinleyerek büyüdük. Bir tanesini sizlerle paylaşmak isterim. Yunan toprak istiyordu. Bir poşet içerisinde toprak gönderdiler. Toprağı alan Mustafa Kemal hemen bir hayvan kestirip kanıyla bu toprağı boyuyor ve gönderiyor. Demek ister ki can vererek alınan bu topraklar ancak kan dökerek alınır. Sıkıysa sen de ver canını, dök kanını.
Değil bir karış toprak vermek, bir çakıl tanesini dahi vermeyiz diyor. Ne güzel dedi Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşımızda. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Ya şimdi? Babalar gibi satılıyor. Uyan ey Türk milleti. Kendine gel. Senin kurtuluşun şu anda atalarınki kadar zor değil. Bugünün milli kahramanı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'i başbakan yap ve kurtul. Sadece kadınların oyu ile ben bu milleti ayağa kaldırırım diyen Profesör Doktor Haydar Baş Bey kadınlara kıymet verdi. Tapu gibi senet verdi, taahhütname verdi. Buyurun. Bunu görmedik, duymadık diyemezsiniz. Ne buyurdu? Bağımsız Türkiye Partisi tek başına iktidar olduğunda ilk aydan itibaren her ev hanımına beş yüz T L vatandaşlık maaşı. Yine her ev hanımına beş yüz T L ev hanımlığı maaşı. Her doğum yapan anneye on beş bin T L doğum ikramiyesi devlet babasından hediye. Ey anneler! Oğlum işsiz, açsız diye sızlanma. Evladım bekar kaldı diye yakınma. Evlatlarınızı kendi ellerimle evlendireceğim. Nikah şahitleri ben olacağım diyen Haydarbaş'ı duy!
Aklını başına al. Bu sefer iş, aş, Haydar Baş de. Evet üstad, bağıralım tabii biraz. Baş, iş, aş, Haydar Baş, iş, aş, Haydar Baş, iş, aş, Haydar Baş. Bunu inşallah ilk seçimlerde gösterelim. Sıkıntıların son bulsun, dertlerin dinsin, çilen bitsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.